Merhaba arkadaşlar, İllüzyon numaraları bire hoş geldiniz. <clears throat> Önce illüzyonu yapacağım, sonra hilesini göstereceğim. Öncelikle seyircimiz bir tane kart seçsin. Bunu mesela. Ben bakmayacağım. Siz bakın. Şöyle göstereyim. Göremiyorsanız. Tamam. Şimdi bu kartı kapattım. Bir yere koydum. Sonra seyirciden bir tane kart seçmesini isteyeceksiniz. Şöyle eşit miktarda e, eşit miktarda olursa çok iyi olmasını söyleyin. Sonra bu iki kümeden birine kendi kartını koymasını isteyeceksiniz en üstte. Mesela buraya koysun diyelim. Sonra üstüne bu kart, bu kümeyi kapatın. Şu şekilde. Sonra şu şekilde açmaya başlıyorum. Bu kart sizin kartınızdı değil mi? Peki bunu nasıl yaptım? Çok basit bir numara. Hemen göstereyim size. Öncelikle en alttaki kartın ne olduğunu bilmeniz lazım. Mesela bunun en altındaki kart neymiş? Kupa on dokuzlu. dokuzlu. Tamam, bir tane seyircimiz bir tane kart seçsin. Mesela bu olsun. İşte baksın böyle. Neymiş? Kupa ikili. Sonra bölsün. Arkadaşlarınızdan bölmesini isteyin. Yani şuradaki en altı, en alttaki kartı da ezberleseniz iyi olur. Sonra mesela buraya koydu ya. Buraya koydu diyelim. Hemen hemen üstüne kapatın böyle. De, yani bu dokuzlunun bu seçtiği kartın üstüne gelmesi çok önemli. Seçtiği kartın üstüne gelmesi çok önemli. Sonra kapatın ve açmaya başlayın sırasıyla. Ve kupa dokuzlunun gelmesini bekleyin. Kupa dokuzlu geldi ve bir sonraki kart her zaman seyircinin seçtiği karttır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.